Yavaş yavaş girelim. Bir izleyicimiz diyor ki avcı kuş akıllı tasarımsa, avcı kuş, avı olan balık tasarımında bir sorun yok mu diyor.
Evet.
İyi güzel ahlak bu işin neresinde diyor.
Her tarafında.
Neresinde?
Yani şimdi evvela e, şunu,
Avcı kuşla avlanan balık.
şimdi bizim bildiğimiz kadar psikolojik mekanizmada burada sö- e, sorulmak istenen e, soruyu anlıyorum. Belli bir varlık ölüyor diye bir varlığın acı çekmesi üzerinden, yani kötülük var, kötülüğün olduğu yerde iyi olabilir mi diye soracak. E, birincisi hayvanların kendisinde bizim çektikleri acıların farkında olduğunu söyleyebileceğimiz bir temel de yok. Yani bir acı çekmek ayrı bir şeydir. Acının farkındalığında olmak ayrı bir şeydir. Ben hayvanlarda böyle bir birincisi farkındalığın olduğunu düşünmüyorum. Fakat sonuçta her kötülükle ilgili bir şey bile bir kötü vardır, bir şey kötüdür demek dahi Allah'a atıf yapmadan temellendirilemeyeceğini düşünüyorum. Çünkü objektif bir kriter şu demektir. Çünkü bir şey kötüdür demek bile objektif bir kriter ileri sürmektir. Objektif kriter benim kendimin veya içinde olduğum toplumun e, ne düşünürse düşünsünler bundan bağımsız olarak doğru olan bir kriterdir. Mesela biz küçük çocukları diyelim ki işkence yapan, Allah korusun bir toplumda olsak veyahut da Nazilerin döneminde belki birçok kimse işte e, o doktor gibi işkence, ahlaki bir yasa demek, Doktor Mengele ne düşünürse düşünsün, o çocuklar işkence yapanlar ne düşünürse düşünsün, kendileri veya toplumları onlardan bağımsız olan bir ahlak yasası vardı ve e, onlar hatalıdır demek.
Olağanlaşsa evet.
İnsanların kendisi dışında hiçbir şey kalmıyor ki materyalist bir evrende. Siz şu kötüdür diye bilin. Yani bir şey kötüdür demek bile insanları aşkın olan bir zemine gönderme yapmanızı gerektirir. Fakat maddenin içinde o aşkın zeminin de zemini kalmıyor.
Peki kötüyü Allah olmadan anlamlandırabilir miyiz?
Anlamlandıramayız tabii ki. Ancak Allah varsa iyi kavramı olduğu gibi kötü kavramı oluyor.
Hmm. O zaman günah ve sevap da geliyor tabii değil mi? Beraberinde.
E tabii ki, çünkü bunların temeli içimizden gelen aslında duygular, bizi Allah'a karşıt yönelten şeyler.
Peki.
Ahlaki yasalar. Fakat Allah'tan gelen yasalar olmadan tabii ki e, biz iyi ve kötüyü gerçek anlamda bilmemiz mümkün değil. Biz doğuştan sahip olduğumuz iyi kötü, e, adaletli, adaletsiz, işte bilinçli yapılmış bir kötülük, bilinçsiz yapılmış kötülük tipi şeyleri ayırt eden bir potansiyelimiz var. Bunlar sayesinde ahlaklı olabiliyoruz diğer canlardan farklı olarak.
Hı hı. Evet.
Ama yani gerçek anlamda sonuçta bunları rasyonel kılan yine de Allah'tan belli emirler gelmesidir. Biz bizde doğuştan iyi bir kötü diye bir algımız olmasa bir emir geldiğinde iyi nedir diye anlamayı. Şimdi bazı şeyler, şunu söyleyeceğim, felsefede en zor tartışmaların bir kısmı aslında bizim günlük hayatımıza en içkin olan şeylerden biri.
Peki hocam.
Mesela iyi kavramı. Biz bunu o kadar çok gündem kullanırız ki mesela deriz ki işte çöp atmak kötü, falancaya işte zulüm etmek kötü, hırsızlık kötü, adam öldürmek kötü deriz. Çok kullanırız. Güzel kavramını çok kullanırız. İşte evlilik yaparken kullanırız, elbise seçerken güzelini seçmeye çalışırız, çok kullanırız. Ve bu kavramlar üzerine düşünmeyiz. Dili konuştuğumuz zaman her gün dili konuşuruz, dilin üzerine düşünmeyiz. Bilinç de böyledir. Fakat felsefi açıdan baktığımızda, gerçek anlamda bir bilinç konusuna girdiğinizde, dil konusuna girdiğinizde, e, anlaşılması o kadar konular, biz bunları o kadar sıklıkla kullanmışızdır ki, yani iyi kavramı var, temellendirmesi diye bir şey yok ki, iyi işte demişizdir. Ama haydi nereden çıkıyor bu iyi? Haydi nereden çıkıyor bu güzel diye düşündüğümüz zaman ciddi anlamda orada bir felsefi açıdan enteresan bir konu olduğunu görüyoruz. Hele hele bilinç konusunu da e, sorduğumuz zaman. Bu yazın sonunda mesela Harvard Üniversitesi'ndeydim. Oradaki de yine birçok felsefeciyle falan e, bu konuda görüştüm. Orada da gördüğüm şeylerden bir, hala birçok insan bilincin indirgenemez e, bir yapıda olduğunu birçok felsefeci düşünüyor. Ama yani bilincin indirgenemesi de şu demek. Mesela biz bir mavi görüyoruz, kırmızı görüyoruz şekilde. Aslında bu mavi veya kırmızıyı hiçbir şekilde dalga boyu üzerinden tarif etmemiz mümkün değil diğer şeyler üzerinden. Ben bu mavi veya kırmızı görüntüsünü bir hayal veya uydurma bir şey olduğunu söylemiyorum. Böyle yanlış bir şey anlaşılmasın. Fakat bizim bilinç hallerimiz, iyi kavramı, güzel tipi kavramlar aslında bizim sadece iç, e, kendi tecrübemizde bildiğimiz şeyler. Maddi doğada gözlemle çıkartabildiğimiz şeyler değil. O yüzdendir ki aslında fizikalist görüşler, yani evrendeki her şeyi fizik üzerinden tanımlamaya giden görüşler, güzeli, iyiyi ve hatta insan bilincini, çünkü insan bilincinde tam madde indirgenemeyen bir şey var, İnkar etme yoluna gitmiştir fizikalizm içinde. Yani bu kadar uç şeyde gitmiştir. Yani bizim hayatımızın en açık olan şeylerin inkara giden bir e, damar çıkmıştır e, fizikalizmin içinde.
Hocam, Caner